Ya ben hızlanıyorum ya burada düz yol amına.
Arkanızdan hayalet geliyor böyle.
Aa hayır, hayalet geliyor.
Arkadaşlar 110'la gidiyorum. İlerideki kıvrımı alabilir miyim sizce?
Frenine bak. Ananı sikeyim.
130'la gidiyor.
Bak bu götün oğlu burada sollayan net ölür. Bak ciddi söylüyorum, net ölür. Bak şimdi bak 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 bak.
Hadi yapalım.
Lan lan lan.
Şimdi şarampoli çıktı amına.
Yaşıyorum. Tamam, sıkıntı yok.
Kenara çeksene ya. Dur dur.
Bu yolu ışıkları kapatıp alsanıza böyle.
Oğlum
Ya vurma amın oğlu vurma ya.
Araç dönmedi.
Orospunun çocuğu dorsa hasar %35.
Tamam ben de yedim dorsa hasar.